Gel. Ana.
Ana bunun biri aşağıya düşük la. Alper şunu kurtarak dur.
Hani?
Ah diken hep buralar.
Onu oradan alamıyor kesin o var ya annesi.
Aldım. Oy. Abi görmeseydik o hayvan orada ölür.
Hele ver bakayım.
Ölürdü o hayvan orada.
Aynen öyle, annesi kurtaramazdı ki onu.
Ah, ben bile çıkartamadım ki.
<laughs> Şuna bak la.
Yara bere oldu. Baksana ona da tiken batmış bak her yerine kanamış. Emzirir, emzirir de.
Şuna baksana, burnuna falan hep diken batmış.
Ver oraya götürek de emzire göre. Geri getiririz.
Gelin sizin de birinizi seveyim gelin. <laughs>
Oğlum bugün sabah ne dediğini biliyor musun sen?
Ne dedim?
Küçük bir köpek olsa da sevsek dediydin.
Vallahi billahi ya.
<laughs> Başka bir şey isteseydin olurdu.
Vallahi sabah Reels videosunda gördüm. Böyle küçük küçük köpekler vardı. Yani bir tane dedim böyle küçük köpek olsa da sevsek dedim. Kuzenim de yanımdaydı zaten. Köpek de ciyaklayıp duruyordu. Geldik baktık buraya. Burada duruyorlar ama bir tanesi de çalıların içine düşmüş. Annesi de oradan çıkaramıyordu. Allah Allah mı gönderdiğim artık ne diyeyim. He. Ne var? Şuna bak, tipe bak. Ne var? Seni koyayım. Şimdi de seni alayım bakalım. <laughs> Artık benimsin. <laughs> Bir de şuna bakayım. Uyanın bakalım lan sırayla. Madem kardeşinizi kurtardım. Sevme şeyim var artık, yapacak bir şey yok. <laughs> Anneniz geliyor, bıraktım sizi.
Kaç.
Tamam tamam, o şuraya bırak.
Yol aç.
Seveyim mi bir tanesini lan?
Yani o arayı kapatabilir miyiz abi?
Bura yok ya, nasıl kapatacağız da şeyleri kesmemiz lazım. Kessek bile alta doğru gene devam ediyor.